Muhacirlerden ve ensardan o ilkler, o önde gidenler ve bir de ihsan şuuruyla onlara tabi olanlar var ya, Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razıdırlar. Allah onlara altlarından ırmakların çağladığı, içinde ebedi kalacakları cennetleri hazırlamıştır. İşte büyük kurtuluş budur. Et-Tevbe 9/100. Onlar öncülerdi. Allah'ın rızasını kazanmak için birbirleriyle yarıştılar. Bu uğurda mallarını, canlarını feda ettiler. Sırf iman ettikleri için işkence gördüler. Aileleri aç bırakıldı, kırbaçlandılar. Kızgın çöllerde çıplak bırakıldılar, taşların altında ezildiler. Başları kızgın demirle dağlandı, insanlık dışı muamelelere maruz kaldılar. Ama vazgeçmediler. Toprakları dar gelince eşlerini, çocuklarını geride bırakıp hicret ettiler. Aç kaldılar, susuz kaldılar. Derileri kaynatıp yediler, hurmanın sadece suyunu emdiler. Karınlarına taş bağladılar ki açlık hissini unutabilsinler. Savaş meydanlarında babalarıyla, evlatlarıyla karşılaştılar. Onlara kılıç çekmek zorunda kaldılar. Öldüler, öldürdüler. Ama tevhid sancağını yere düşürmemek için kolları kesilene kadar mücadele ettiler. Boyunları vuruldu. Ama İslam'dan asla dönmediler. Peki ya biz? Bu zorlukların hiçbirini yaşamadan, kaypak bir imanla, zikzak çizen adımlarla yaşıyoruz. Her seferinde istikameti şaşırıyoruz. İman bedel ister. Biz o bedeli yumuşacık yataklarımızda, lüks içinde yaşarken arıyoruz. Sonra da o yüce ashab gibi cenneti talep ediyoruz. Selam olsun Allah Resulüne. Selam olsun o sadık ashabına.